Kocaelispor bu kez de Kupa Galipleri Kupası'nda Avrupa kanatlarına çıkıyor. İlk dakikada Körfez ekibinin hata Faruk derinlemesine pası Mustafa yetişemiyor. Ve top avuta gidiyor. Soldan geliyor Kocaelispor hata. Mustafa'nın kafası kaleci Polsiyak'ta kalıyor Meşin yuvarlak. Evren'le geliştiriyor Kocaelispor hata. Bir kez daha Polsiyak'ta kalıyor top. Bu kez soldan geliyor ve Polsiyak yine pozisyona hakim. Konuk ekibin hata. Gol tehlikesi kalemizde, savunma son anda Meşin yuvarlağı dışarı gönderiyor. Soner ortası, kaleye giden top Polsiyak. Konuk ekip Albenao ile giriyor. Vuruşu yandan avuta gidiyor. Evren'in pası. Sola çıkarılan top. Savunma dikkatli bu dakikada. Petrovic de geliyor Kocaelispor. Erhan'ın dönerek vuruşu dakika kırk iki. Kocaelispor bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. National Bükreş önünde. Moşe'nin vuruşu savunmaya çarpıyor ve köşe vuruşuna dönüşüyor tehlike. Köşe vuruşu kullanıyor. Ceza sahası içerisinde karambol, kafalardan, ayaklardan seken top. En son Erhan çeviriyor. Mustafa'nın yerine oyuna girmişti. Moşe buluştu topla. Vuruşunu yapıyor. Savunmanın arasında skoru iki sıfıra taşıyor. Ve bu aynı zamanda ilk yarının skoru oluyor. Dakika kırk bir Erhan, dakika kırk dört Moşe. iki sıfırlık üstünlüğü yakalıyor Kocaelispor. Singaçyu. Konuk ekibin bu dakikalarda yoğun baskısı var. Topla buluşan Sinkalyu, kaleci Singaçyu. Baskın vuruşunda bir kez daha Singaçyu başarılı. Uzun bir taç atışı. Savunmada panik. Penaltı itirazları var National Bükreşlerin. Hakem devam diyor. Bo Larsen Danimarkalı. Soldan giriyor Cino. Vuruşu kaleye çapraz giden top avuta çıkıyor. Faruk'la gelişiyor Kocaelispor hata. Nuri kaleciyle karşı karşıya. Vuruşu yandan avuta gidiyor. Stefanascu ikinci yarıda girmişti oyuna. Köşe vuruşu Singaçyu bir kez daha başarılı. Konuk ekibin tüm çabaları deplasmanda bir gol bulmak. İşte bir karambol daha, Faruk başarılı. Soner savunmanın kontrolünde Singaçyu'ya gidiyor top. Sağ taraftan orta, kafalardan sekti. Uzaktan vuruş Moşe'ye çarpıyor ve avuta gidiyor. Artık karşılaşmada son dakikalar. National Bükreşli oyuncuların gol çabaları, gol tehlikesi forvet elemanlarını aşıyor. Figolea topa ulaşamıyor. Sağdan bir orta, kaleci Stefanascu başarılı. Bir kez daha Kocaelispor savunması çıkarıyor. Erhan bu dakikada sarı kart görmüştü. Figoleo'nun ortası. Kafalardan sekti top. Singaçyu topa hakim. Danimarkalı hakem artık saatine bakıyor. Moşe'nin vuruşu dışarı gidiyor. Bir gol tehlikesi daha kalemizde yaşıyoruz. Farklı avuta gidiyor Nicolescu'nun vuruşunda. Danimarkalı Bo Larsen saatine bakıyor ve doksan dakikayı bitiriyor. Kocaelispor iki, National Bükreş sıfır.
Kupa Galipleri Kupası'ndaki temsilcimiz Kocaelispor evinde iki sıfır kazandığı karşılaşmanın rövanşında National Bükreş'te deplasmanda karşı karşıya geliyor. İlk dakikalarda ev sahibi takımın atakları var. Sağdan gelişiyor National Bükreş atağı. Şut yandan avuta gidiyor. Bu kez soldan geliyor National Bükreş. Mutariu dönerek vuruyor, Stingaçu mükemmel kurtarıyor. Serbest vuruş. Yasas'ta kafalardan seken top yandan avuta gidiyor. sıfır sıfırlık skor Kocaelispor'u bir üst tura taşıyacak. Moşe geliyor kaleci. Stefanescu çıkıyor, tehlikeyi önlüyor. Orta alanda atak hazırlığı içinde National Bükreş oyuncular. Tekrar Smutaryo vuruyor. Savunmamıza çarpan top dışarı gidiyor. Sağdan gelişiyor. Mirkovic'in kontrolünde çok kötü bir vuruş yapıyor Bigolea. Moşe'nin kafası üstten avuta gidiyor. Soldan geliyor bu kez de Kocaelispor. Bu dakikalarda atak Kocaelispor. Moşe gol tehlikesi, yetişemiyor Moşe topa. Serbest vuruş. Şut üstten out. Her geçen dakika Kocaelispor avantaj sağlıyor. Evren topla buluştu. Ceza sahasına girme çabalarında Faruk, Faruk dönerek vurdu. Yandan avuta gidiyor. Artık ilk yarıda son dakikalar. National Bükreş'in gol çabaları var. yüzde yüz gol pozisyonundan Petre'yle yararlanamıyor National Bükreş. Evren uzaklaştırıyor tehlikeyi. Ve karşılaşmanın ilk yarısı golsüz sona eriyor. İkinci yarı ev sahibi takımın gol çabaları yine. Ceza sahasına orta. Topla buluşan Mitaloscu vuruşu da yandan avuta gidiyor Meşin Yuvarlak. Bir kez daha geliyor National Bükreş. Şut! Singaçu'da kalıyor Meşin Yuvarlak. Orta. Kafalardan seken top. Karambol, Mert uzaklaştırıyor. Dakikalarda ev sahibi takımın baskısı var. Uzaktan şut denemesi Stingaçu kornere çeliyor Meşin Yuvarlak. Nuri rakibin üstüne aşırttı. Penaltı itirazları var. Fakat hakem devam diyor. Stefan Lord İngiliz. Faruk'la geliyor bu kez de Kocaelispor. Pası verecek arkadaşını arıyor. Şu anda Ahmet vurdu. Stefanescu'da kalıyor Meşin Yuvarlak. Kocaelispor gole çok yaklaştığı anda Ahmet de faydalanamadı pozisyondan. Moşe kalemizde bir gol tehlikesi. Stingaçu boşa çıktı. Kafalardan seken top. Mert tehlikeyi uzaklaştırıyor. Ahmet kaleciyle karşı karşıya kalacaktı. Bu kez Nuri'ye kazanıyor topu. Nuri bekletmeden vuruyor. Dakika yetmiş sekiz Stefanescu'yu mağlup ediyor. Ve Kocaelispor deplasmanda Nuri'nin bu golüyle bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. Artık National Bükreş'in dört gol atması gerekiyor. Bu ataktan da faydalanamıyor Kocaelispor ve doksan dakika sona eriyor. Kocaelispor Kupa Galipleri Kupası tarihinde ilk kez ikinci tura yükseliyor.